Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Eylül ayının ikinci haftasıyla sizlerle birlikte kanal analizi ve haftalık vlog yapacağız. Evet, kendime dönüş otomasyon kanalımızda yedi gün boyunca dört bin yedi yüz elli sekiz kez izlenmiş. dört bin sekiz yüz görüntülenme daha doğrusu. beş bin beş yüz beş saatte izlenme almış. Evet, az biliyorum ama ilerleyen süreçlerde artacağına inanıyorum. TikTok'a geldiğimizde yedi günlük süreçte beş yüz elli beş görüntülenme ile üç yüz kırk altı gelecek geçen haftalara göre izlenme art-, almış. Profil görüntülenmelerinde üç profil profilimize bakan olmuş, üç kişi. on yedi beğeni almışız. üç yorum ve bir paylaşımla bu haftayı kapatmışız. Meta Business'a geldiğimizde Facebook görüntülenmeleri dört yüz bir, erişim altmış yedi ile yüzde altı yüz kırk dört ve görüntülenmede bin yüz artmış. Ya öyle gösteriyor. on yedi Ağustos'ta on üç Eylül arası. on yedi Ağustos, yani bu bir aylık. Bunu değiştiremedim maalesef. Instagram'a geldiğimizde dört bin altı yüz görüntülenme ile dört bin yüz erişim sağlamışız. Takipçi olmayanlardan yüzde kırk iki, takipçilerdense yüzde elli sekizlik bir etkileşim gelmiş. Pinterest'e geldiğimizde son yedi gün içerisinde iki yüz doksan dört gösterim, on yedi etkileşim, toplam hedef kitlede yüz doksan dokuz imiş. yüzde on üçlük bir düşüş gerçekleşmiş. Etkileşime giren hedef kitle ise on bir olmuş. Evet, X'e bakamıyorum. X'i bulamadım yani arkadaşlar. Analitik analiz yerini bulamadım. Evet, kendime, kendime dönüş sayfamız, otomasyon kanalımız böyleydi. Şimdi bunun İngilizcesine geçelim. Return Myself'e. Evet arkadaşlar, kendime dönüşün İngilizce kanalı olan Return Myself, Return, Return My, Return to Self kanalına. Return Myself diye hatırlıyordum da Return to Self. Allah Allah. Her neyse. Return to Self kanalımıza bakalım. Return to Self kanalımıza son yedi günde dört yüz elli sekiz görüntülenme. Kaç short yüklemişiz ama dört short videosu yüklemişiz. sıfır nokta beş saatte izlenme almış. Yani sıfır nokta beş yani bir saat değil yani yarım saat yani otuz dakika falan. YouTube böyleydi. TikTok'a geldiğimizde TikTok'ta son yedi gün içerisinde üç yüz on sekiz görüntülenme, bir profil görüntülemeleri, bir de beğeni almışız. Profilimize bir kişi bakmış yani. Hemen Meta Business'a geldiğimizde iki yüz görüntülenme, elli üç erişim ve sıfır etkileşim varmış Facebook'ta. Instagram'a geldiğimizde Instagram iki bin yedi yüz görüntülenme, iki bin beş yüz Instagram erişimi ve sıfır etkileşim. Pinterest'e geldiğimizde Pinterest'te şaşırtıcı bir şekilde Return to Self kanalı sekiz yüz yetmiş dört görüntülenme gösterim, otuz dokuz etkileşim, altı yüz elli sekiz toplam hedef kitle, etkileşime giren hedef kitle ise otuz üç ile son, sonlanmış. Evet, Return to Self kanalımızın da sonuna gelelim. Geçelim öbür otomasyon kanallarımıza.
Efendim merhaba. Son yedi günde eğitim kanalımızda bin yedi yüz görüntülenmeyle on bir saat izlenme almışız. O kadar. O kadar. Oyun Dünyası kanalımıza geldiğimizde elli saat izlenme, kırk sekiz nokta altı saat izlenme, bin altı yüzde görüntülenme almışız. iki daha abonemiz var. Evet. Son kırk sekiz saatte de zaten bin yedi yüz görüntülenme, yüz kırk beş daha abonemiz var. Diğer otomasyon kanallarımızdan biri olan Daily English Boost, yani günlük İngilizce konuşma şeyleri. Arkadaşlar ben bunu kapatacağız. Yani bu içerik türünü kapatacağız. Hem zor hem de ya benim çok alanında hakim olmadığım bir şey. Ya gene yaparım yapmasına ama çok kaliteli içerikler var piyasada ve ya motivasyon eğitimi yapsam bence daha mantıklı olur gibime geliyor ama bilmiyorum, bilmiyorum. Ya bakacağım ya, biraz daha analitik zekamla <laughs> analiz edeyim falan. Biraz analiz edeyim. Yani belki bunu değiştirebilirim. Ya çünkü çok fazla elimde otomasyon kanalı var ve bu otomasyonları yetiştiremiyorum açık konuşayım. Bunu değiştirebiliriz yani her an için. Evet. Geçelim öbür kanallara. Arkadaşlar ya son zamanlarda video atmıyorum şu şeye, İngilizce kanalına. Yani normalde iki bin falan görüntülenme, iki nokta altı saat izleme ama bu yedi günde şey aynı şekilde bunun için de geçerli. Son yedi gün. Bunu video biraz zahmetli oluyor açık konuşayım. Bunlara video biraz zahmetli oluyor, bakalım. Daha sonumuza hayretsin dediğim. Bunlara video atmaya devam edeceğiz ama. Bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da böyle bir tablomuz var. Pazartesi günü yazmamışız. Salı yazmamışız. Çarşamba bayağı bir tamamlama yapmışız. Perşembe güzel. Cuma meh e işte. Cumartesi ve pazar. Pazar günü ya tabii burada da cuma, cumartesi biraz safsaklama falan yaptık işte. Pazardayız, saat on üç. Şu anda haftalık vlogu çekiyoruz. Ondan sonra bunları yaparım herhalde. Veya şöyle şunları yaparım. Şu yeşil alan sonra yapılacak. Hatta altı, altı kare, altı tane görev çok çok kafa karıştırıyor. Ya dört saat dört saat aralıklarla şey yapıyorum, ayarlıyorum. Her neyse, görüşürüz. Haftalık vlogda sona gelelim arkadaşlar. sekiz Eylül on dört Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arası haftalık vlogu izlediniz. Efendim videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tartışalım, sohbet muhabbet edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gününüz veya günleriniz, haftalarınız legendary geçsin.